Dede var. Hani bunlar da ilgi çekici onun için. Şimdi belki abla için değil o kadar ama küçük için o, o ortam biraz daha ilgi çekici.
Hı hı. Evet, çocuklar da şimdi e, arkadaşımızla beraber, e, Hatice ile beraber polis ekipleri ha, önce annelerine sarıldılar tabii. Anne hasreti bu yaş çocuğu için çok zor bir şey bu arada. Yani altı ve sekiz yaşında bu çocuklar annenin yoğun ilgisine muhtaç. Yani hukukun gözünde de öyle değil mi?
Hukukun gözünde de öyle. Zaten bizim taraf olduğumuz Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi de bunu diyor. Annenin çocuğa karşı aşırı bir şeyi yoksa e, çocuk zaten on yaşına kadar e, annenin bakımına muhtaç olduğu için genelde anneye bırakılıyor.
Bu arada yani bizi izleyenler şöyle diyor, e, yani bu kadın bu adamı aldatmış, gitmiş başka ev açılmış falan.
Anneyle doğuştan bir bağ var.
Yok, şu anda çocuklar şu anda gidiyor e, ve onların da pedagog eşliğinde e, dinleyecekler e, ve bakalım gerçekten de eğer bu arada e, burada Mustafa'nın ailesinin iddia ettiği gibi çocukları rahatsız eder bir ortam tespit edilirse zaten e, ya sosyal hizmetler ya da belki Atakan Baba'da kalmaya devam eder, onu bilemem ama şunu söyleyeyim bizi izleyenlere de, biz buna dair bir bulgu, bir kanıt bulmadık, bulamadık.
Sosyal hizmetler izlemesi lazım, devreye girmesi lazım.
Yani Ali'nin hani bir Ali diye bir adam var, Ali ile bir aşk yaşanmış evlilik esnasında, evler açılmış, evler kapanmış. Buna dair bizim elimizde Gizem'i suçlayabilecek, bu kadın kocasını aldatmış, bu kadın ihanet eden bir anne, başka evler açılmış falan, bunu kanıtlayabilecek bir şey yok bizim elimizde.
Yalnız ben kız ablaya sordum.
Yani onu... Evet.
Dedim ki bu Ali kimdir dedim.
Evet.
Bu adam yok dedi şimdi dedi. Ama dedim daha önce dedim annene sarılmış, öpmüş öyle söyleniyor. Sen söylemişsin dedim. O bir sene önceydi dedi.
Hı.
Sonra bir daha hani bir sene önce olduğundan emin misin dedim. O zaman dedi ki yalnızca geldi dedi. O kadarını söyledi.
Yani sarılma öpme yok dedi.
Değiştirdi. Sonra da değiştirdi cevabını.
Hı. İşte bilemiyoruz ne kadarı doldurulmuş, ne kadarı aileler tarafından ama bizim elimizde bir e, kanıt yok.
Evet işte şey yok.
Yani dedi ya Taceddin kanıtlayacağım, e, Ali'nin karısının bana attığı mesajı göstereceğim, Ali de dedi ben ortalık yerde bağıracağım bilmem neyim diye falan.
Ama
Onları bulamadık. Yok, gönderemedi aile bize yani. Ali'nin eşi onlara göndermiş benim yuvam sarsılacak falan.
evet.
Yok öyle bir şey ortada. Gizem de bana elindeki bütün mesajları, bütün nereye gidiyor, nereden geliyor hepsini söyledi. Yani ortada böyle de bir durum, kanıtlanabilmiş bir aldatma, bir ihanet durumu, bir zina diyeyim buna hukuki terimiyle.
Şimdilik öyle bir şey yok. O zaten mahkemenin takdir edeceği bir şey.
Böyle bir şey yok.
E, delilleri değerlendireceği bir süreç.
Evet, yani hani izleyenler de e, şimdi çocukların, evet.
Bizim elimizde yok. Hep iddialar var.
Evet.
Yani e, bakılacak değil mi? Yani burada yapılacak bu prosedür bu.
Tabii.
Şubeye gidilecek, çocuklar dinlenecek pedagog eşliğinde. Ondan sonra da ona göre ait oldukları yer neresiyse ki ben de e, Gizem'le biraz sohbet etme olanağı buldum. O sırada gerçekleri e, Aysima'nın önünde tabii konuşamayacağımız için Aysima'dan bir beş altı dakika kadar e, uzak e, tuttuk aileyi ve orada e, anneyi ve orada altı dakika sonra Aysima anneciğim diyerek sarılarak koştu annesi. altı dakika içinde özledi annesi. Ben de onu gördüm gözümle mesela. Yani evet. Bir de böyle bir durum var ortada. E, dolayısıyla bilemiyorum. Zor, çok zor bir
Ama işte en azından şunu düşelim ki bu küçük çocuğun, Atakan'ın e, belki de bir zeka testine de ihtiyacı var.
Çok zor bir süreç, evet tabii.
Yani yaşını bilememesi ilginçti. Bir de okula gidip gidememesi, nereye gidiyorsun diye sorduğumda söyleyemedi. Yani anaokulunu söyleyebilmesi lazım. altı yaş grubu. Onu da söyleyemedi. E, bu karar verme mekanizmaları için önemli. Belki de sosyal hizmetler ya da pedagojik açıdan da bir zeka testine tabi tutulması gerekebilir. Bunu da biz söyleyelim. Yani benim kliniğime gelmiş olan böyle bir çocukla karşılaştığımda olması gerekliliğini düşünüyoruz. Yani bir testin.
Evet, yani işte o videoda zaten benim dikkatimi çeken maalesef e, ağır hakaret ve küfür ve işte kemiklerini kırarım falan gibi şeyler. Yani çocuk öğrenemiyor diye. Halbuki öğrenemediği de bir şey yok. Bu arada uzaktan eğitim sürecinde çocukların hepsi geri kaldılar ve hepsi eğitime ara verdiler, ettiler falan filan. Yani K L harfini bilmem neyi daha küçücük çocuk. E,
İşte çocuklar öğrenemediği zaman baskı yaptıklarında, bu tür azarladıklarında zannediyorlar ki çocuklar iradelerini, oraya dikkatlerini vermiyor, öğrenmiyor.
evet.
O zaman verecek. Bu yanlış bir inanış. Halkın içinde var. Birçok anne baba da bunu davranıyor. Yalnızca hani kaos var bu iki ailenin, iki kişinin arasındaki kavgadan dolayı değil. Birçok ailede bu tür davranışlar gösteriyor. Doğru değil, daha da inhibe ediyorlar çocuklarını. Daha da okuyamayacak, başaramayacak hale getiriyorlar.
Evet. Evet, yani benim az önce söylediğim şey, e, anlaşamayan çiftler birbirlerine çocuklar üzerinden hayat güzergahı çizmeye çalışmasın.
Ece Hanım gerçekten e, evet.
Özeti bu aslında. Çok rehin, yani bir rehine krizine dönüyor olay.
Tabii tabii kesinlikle.
Çocuklar rehin alınıyor.
Çocuklar metalaştırılıyor. Yani bir çözülemeyen problemlerin e, şey haline, düğümü haline getiriliyor.
Ve kullanılıyor, çocuklar
Şahıs kullanılıyor.
Çocuklar kullanılıyor.
kullanılıyor.
Şahıslar kendi arasında çözmesi gereken problemi çocuklar üzerinden çözmeye çalışıyorlar ki e, o daha bir karmaşık süreç süreci beraberinde getiriyor.
Bir de amca giriyor, dede giriyor, babaanne giriyor. Böyle yani tamamen yanlış.
Bunlar zaten tümüyle yanlış hocam.
Mustafa kendisi halledemiyor, çözemiyor ama bu birçok ailede böyle.
Şimdi bundan sonra e, biz bu insanların hayatına temas ettik ve bir sorumluluk aldık. Bundan sonra ekiplerimiz şu dakikadan itibaren hep takipte kalacaklar. E, hem şubeye giderken takipteyiz onları. Aysima, Atakan, Baba Mustafa ve Anne Gizem. Hem sonrasındaki sürecin takipçisiyiz. Ondan sonra alınacak karara, daha doğrusu verilecek karara göre sürecin de takipçisi olacağız. Onu da söyleyelim. Ee, hiç kimse hiç kimsenin üzerinde, kimse kanunun üzerinde değil, böyle bir tahakküm kuramaz. Kimse kimseyi bu şekilde baskılayamaz. Ee, çocukları rehin alma şeklinde, çocuklar araçsallaştırılarak hiç böyle bir şeye e, biz de müsaade etmeyiz. Gereken neyse çocukların ifadesi doğrultusunda, söyleyecekleri doğrultusunda olacak. Susmayın efendim. Hoşça kalın.